Elimde aseton var.
Kapağını çevir. Bak. Tamam, yok yok takma. Kapağını çıkar. Tamam, sadece kapağını yukarıdan bırak.
Kapağını yukarıdan bırakayım.
Aynen. Tamam, bu aseton değil.
Senin bu tehditlerin beni öldürecek.
E, çalkala. Hmm, aseton olabilir. Bir yukarıdan bırakır mısın hafif böyle bakayım nasıl bir ses çıkartacak. <laughs> Bu aseton değil. Böyle tok bir ses çıkarttı. Aseton böyle ses çıkartmaz bence.
Güvenmiyor musun bana?
Güvenmiyorum sana. <laughs> Doğru bildin.
Ama bir şey diyeceğim. Aseton dışta böyle ses çıkarır diye.
Hayır, aseton böyle ses çıkartmazdı.
Bekle lan.
Gördün mü? Aseton daha boş bir ses çıkartıyor.
As aseton olsa bile yani aseton demezdim ona.
Aseton. Şey diğeri.
Hayır, aseton da yine.
Aseton.
Hayır değil, yine diğeriydi. Sen sadece bana güvenmiyorsun. Sen sadece bana güvenmiyorsun.
Hayır. Elimde saç tokası var.
Nasıl toka? Tırtıklı mı yoksa şey mi? Scrunchie mi?
Aşkım saç tokası var.
Şimdi tam aç kapa. Cımbız mı aldın eline?
<laughs> Saç tokası var.
Hayır bakayım sesine.
Ne takacağım göreceğim zaten.
<laughs> Üzümün sesinden duyamıyorum ki hiçbir şey.
Gördün ya.
Görmedim, yemin ederim görmedim.
Ya yalan söyleme.
Güvenmiyorum. Neydi?
Saç tokası.
Gerçekten mi?
Evet.
Tel toka mıydı?
Hayır.
Neydi? Nasıl bir toka?
Normal tokaydı. Küçük. En küçüklerinden.
Allah Allah.
Kazandım. Ben kazandım.
Güvenmedim sana.